Hugin T üç yüz yazarkasa eşleşmesi nasıl yapılır adlı videoya hoş geldiniz. Eşleştirme yapabilmek için e, menüden kasiyer diyoruz. Kasiyer değiştir diyoruz. Kasiyeri seçiyoruz ve şifre olarak doksan dokuz giriyoruz. Servis moduna geçmek istiyor musunuz diye soruyor. Yeşile basıyoruz. Burada Hugin destek aranarak servis şifresi alınır. Alınan şifre bu ekrana girilir. Buradan aşağı doğru inerek harici donanımlara geliyorum. P C bağlantısı diyorum ve cihazları eşleştir diyorum. Port soruyor. Porta da yeşile basıyorum ve bundan sonra bilgisayar tarafında lokal servis exe'den bağlan diyorum.
Yazarkası tabına geliyoruz. Buradan bağlan diyoruz ve bağlantı gerçekleştirmiş oluyor. Yazarkası tarafından da e, harici donanım eşleştirildi uyarısı alıyoruz.